Evet gençler, iklim elemanlarından rüzgarlardayız. Rüzgar dediğimiz olay yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru olan yatay hava hareketidir. Dolayısıyla rüzgarın başladığı yerde demek ki yüksek basınç var. Rüzgarın gittiği yönde demek ki az basınç var. Peki rüzgarlar bazen işte yavaş eserler, bazen hızlı eserler değil mi? Hocam peki rüzgarın hızını etkileyen faktörler nelerdir? Birincisi merkezler, yani basınç merkezleri arasındaki arasındaki basınç farkı. İki basınç merkezi arasındaki basınç farkı. Mesela basınç farkı ne kadar fazlaysa rüzgarımız o kadar hızlı olacak. bin elli milibar basınç var bakın şurada bin elli milibar. Burada ise bin on milibar. Yani bu durumda yüksek basınç, alçak basınç. Zaten şu ok yönünden de rüzgarın geliş yönü anlaşılıyor ki bunun yüksek basınç olması lazım değil mi? Bunun da alçak basınç olması lazım. Peki kaç milibar fark var? kırk milibar fark var dikkat edersek. Peki başka bir yerde evet bin otuz milibar ve bin on milibar. Fark, fark kaç? yirmi milibar. Demek ki rüzgar yavaş esecek. Bu. Basınç farkı arttıkça rüzgarın hızı artar. Dolayısıyla rüzgarın hızını etkileyen en önemli faktördür. E peki hocam diyelim ki iki farklı yerde basınç farkları eşit. kırk kırk ya da yirmi yirmi. O zaman ne diyeceğiz? İşte o zaman ikinci faktöre bakacağız. Yani iki basınç arasındaki mesafe ne kadar kısaysa rüzgar o kadar hızlı eser. Ama öncelikle basınç farkı eşitse bakın. Yani sonra ikinci derecede buna bakacağız. Mesela, mesela sekiz yüz otuz beş, evet sekiz yüz otuz beş, bu tabii yanlış olmuş. Şunları düzeltelim biz arkadaşlar. Düzeltelim. Şuraya biz işte sekiz yüz elli diyelim, tamam mı? Şuraya da sekiz yüz kırk diyelim. Çünkü rüzgarı gittiği yerde basınç az olmalı, tamam mı? Evet. sekiz yüz elli, sekiz yüz kırk. Fark kaç? on milibar. Peki beş numarada yine on milibar. üç numarada bakın şurası sekiz yüz elli, şurası sekiz yüz kırk. Yine on milibar, yine on milibar, yine on milibar. Yani her halükarda dikkat ederseniz e, basınç farkları eşit. İşte o zaman mesafe kısa olana bakacağız. Yani dört numarada demek ki rüzgarımız hızlı eser. En hızlı eser diyeceğiz. dört numarada en hızlı eser diyeceğiz. Evet. Bu durumda şurada bir hata yapmışız bakın. Mesafe az ise rüzgar şiddetli eser. iki ve dört numarada rüzgar yavaş değil hızlı olacak arkadaşlar. Hızlı. Tamam mı? Bunları ben düzeltmiş olayım şöyle. Notta zaten düzeltiriz. Evet. Şunlar yanlış olmuş. Doğrusu bu. Hızlı diyoruz. Evet, hızlı. Peki. Şimdi rüzgarın bazen işte bir yönden bazen de tam tersi yönden estiğini görebiliriz. Yani rüzgarın yönünü etkileyen faktörler nelerdir dersek birinci faktörümüz kesinlikle basınç merkezlerinin yer değiştirmesi. Nasıl yani hocam? Mesela gündüz karalar çabuk ısınır ve alçak basınç alan olur. Denizler yavaş yavaş ısındığı için yüksek basınç alan olur. Yani denizden karaya doğru rüzgar esmesi lazım değil mi?
Peki aynı yerde, bak farklı yere gitmiyoruz. Gece durum nedir? Gece karalar çabuk çabuk soğur ve yüksek basınç alan olur. Denizler yavaş yavaş soğuduğu için alçak basınç alan olur. Rüzgar da bakın tam tersi yönde eser. Yani basınç merkezleri yer değiştirdiği için, yer değiştirdiği için rüzgar da tam tersi yönde yön değiştirdi diyoruz. Önemli arkadaşlar. Peki günlük hareket de tabii ki dünyanın dünyanın günlük hareketi de rüzgarların yönlerinde sapmaya vesile oluyor. Yani kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede sola. Demek ki dünyamız kendi etrafına dönmeseydi işte tam kuzeyden tam güney, kutuplardan ekvatora doğru mesela hiç yön değiştirmeyen, eğer dağ falan yoksa yani rüzgar olacaktı. Ama şimdi sapma oluyor dünyanın dönmesinden dolayı. Peki aynı zamanda dağların uzanışı da bakın şu şekilde rüzgarın dağılışını etkiler. Çünkü rüzgar gelir ve dağın doğrultusu boyunca yoluna devam eder. Anlatabiliyor muyum? Yani demek ki dağlar nasıl uzanıyorsa rüzgar da o yönde yoluna devam eder şeklinde düşünebilirsiniz. Hocam ben hepsini anladım da şu hani karalar çabuk ısınıyor, çabuk soğuyor. Denizler geç ısınıp geç soğuyor. Şöyle düşün. Sabah işte kahvaltı yapacaksın. Çay bardağına çayını doldurdun. Ekmeğini ısıttın. Bu sırada işte komşun geldi. Biraz böyle muhabbet falan derken biraz zaman geçti yani. Sofraya geldiğinde ekmek buz gibi olmuş değil mi? Buz gibi derken soğumuş yani. Ama çay hala ılık. Karalar çabuk ısınır, çabuk soğur. Denizler geç ısınır, geç soğur. Örneği bu arkadaşlar. Peki dünyadaki rüzgarlara baktığımızda sürekli rüzgarlar, mevsimlik rüzgarlar, yerel rüzgarlar ve tropikal rüzgarlar diye biz rüzgarları dört gruba ayırıyoruz. Tropikal rüzgarlar ekvator çevresinde, yani bizde olmayan rüzgarlardır bunlar. Peki hocam diğerleri? Diğerlerinden mesela şu muson rüzgarları, mevsimlik rüzgarlar da bizde yok. Hocam sürekli rüzgarlar var mı bizde? Batı rüzgarı var. Şu diğerleri yok. Tamam mı? Peki hocam yani bu sürekli, mevsimlik, yerel isimler nereden geliyor derseniz sürekli rüzgar aynı yönde sürekli esen rüzgardır. Yani bu rüzgar hiç durmaz ve yönü de değişmez. Hep aynı yönde esecek, tamam mı? Peki ve küresel rüzgarlardır. Örneğin işte ekvator çevresinde görülen rüzgarlar. Bak küresel. Ekvatorun ekvatoru çepeçevre saran rüzgarlar diyebiliriz biz onlara, tamam mı? Peki mevsimlik rüzgarlar altı ayda bir yön değiştirir ve küresel değil bölgesel. Yani dünyada belli yerleri var. Mesela, mesela Hindistan, Çin, Japonya gibi yerlerde bu rüzgarlar var. Bizde zaten yok. Ha bizim için daha önemli olan rüzgarlar şu yerel rüzgarlar. Yani etki alanı dar, küresel değil, bölgesel değil, etki alanı dar ve E, gün içinde bile yön değiştirebilen rüzgarlardır bunlar. Tamam mı? Peki şimdi sürekli rüzgarlardan başlayalım. Sürekli rüzgar adı üstünde zaten sürekli esiyormuş ve hiç yön değiştirmiyormuş. Peki hocam neden sürekli esiyor ve neden yön değiştirmiyor bu rüzgarlar? Çünkü bak mesela otuzdan başlamış altmışa doğru eser ve hiç durmaz bu rüzgar. Çünkü otuz daima yüksek basınç alanı, altmış daima alçak basınç alanı, hiç değişmez. Onun için sürekli rüzgar diyoruz. Ve biz sürekli rüzgarları alizeler, batı rüzgarları ve kutup rüzgarları diye üçe ayırıyoruz. Peki, peki alize rüzgarı nereden kaynaklanır ve nerede sona erer? Dolayısıyla dünyanın nerelerinde etkilidir? Etkisi nedir? Bunlara bakacağız. Alize rüzgarlarının başlangıç yeri otuzuncu enlemlerdir. Neden otuz? Çünkü yüksek basınç. Peki rüzgarın bittiği yer, yani son bulduğu yer neresidir? Ekvator. Çünkü orası alçak basınç. Tamam mı? Bu durumda Türkiye'de görülme ihtimali yok. Çünkü Türkiye otuz altı kırk iki kuzey paralelleri arasında, yani bizde alize rüzgarı yok arkadaşlar. Bir de kıtaların doğu kısmına yağış bırakıyor. Çünkü şöyle kıta düşün mesela. Şurası şöyle bir kıta olsun. Şöyle kıta olsun. Kıtanın doğu kısmına okyanustan dikkat ederseniz nem getiriyor. Ama batı kısmında karadan okyanusa doğru estiği için, bak karadan okyanusa doğru estiği için etkili olduğu alize rüzgarlarının etkili olduğu yerlerin kıtalarının batısına yağış bırakmaz. Fakat alize rüzgarlarının etkili olduğu yerlerin kıtaların doğusuna yağış bırakır. Bak bunu az önce anlattım size. Ticaret rüzgarları deniyormuş bunlara hatta. Yani İspanya, Avrupa oradan çıkan işte bir gemi işte Amerika'ya çok rahatlıkla bu rüzgarlar tarafından getirilebiliyor. O anlamda arkadaşlar. Okyanus akıntılarının oluşumunda vesile olabiliyor bu alize rüzgarları. Onu da söylemiş olalım. Ve alize rüzgarları ilgili A'dan Z'ye her şeyi söyledim arkadaşlar. Geçiyorum batı rüzgarlarına. Batı rüzgarları otuzdan başlar ve altmışta sona erer. Dolayısıyla Türkiye üzerinden de geçer. Yani Türkiye'de etkili olan basınç merkezidir. Kıtaların batısına yağış bırakır. Neden? Çünkü dikkat edersek mesela şöyle bir kıta olsun şurada, şöyle yine bir kıta olsun. Kıtanın batısına okyanustan giriş yapıyor. Fakat fakat kıtaların doğusunda karadan okyanusa doğru estiği için oralarda yağış bırakma ihtimali çok düşük. Çünkü nemin kaynağı okyanustur, denizdir. Unutmuyoruz bunu. Bizim ülkemizin de özellikle Ege ve Marmara bölgelerinde bu rüzgar yaygın. Neden bizde var bu rüzgar? Çünkü bu rüzgar orta kuşakta görülür. otuzdan altmışa doğru eser. Biz de orta kuşaktayız. Kutup rüzgarı kutuptan başlar ve altmışıncı enlemde sona erer arkadaşlar. altmışıncı enlemde sona erer. Bu rüzgarın bizimle hiçbir alakası yok. Ama şu batı rüzgarları ile kutup rüzgarlarının karşılaşma alanı olan altmışıncı enlem ciddi anlamda yağış alan yerlerdir. Yani cephesel yağışlara vesile olur diyoruz. Geldik devirli yani mevsimlik rüzgarlara, yani muson rüzgarlarına. Şimdi bu rüzgarlar karaların ve denizlerin farklı ısınmasından yıl içinde ama Karaların ve denizlerin yıl içinde farklı ısınmasından kaynaklanır. Karaların ve denizlerin gün içinde farklı ısınması da söz konusudur. İşte o durumda da meltem rüzgarları oluşacak. Az sonra anlatacağım onu da. Demek ki, demek ki durum şöyle oluyor. Mesela yaz mevsiminde, yaz mevsiminde Asya kıtası ya Asya kıtası oldukça sıcak. Yani alçak basınç alanı sıcak olduğu için. Ama denizler henüz ısınamadığı için yüksek basınç alanı. Bu durumda rüzgar nereden nereye doğru esecek? Okyanustan karaya doğru esecek. Bak, okyanustan karaya doğru esecek. Sonuç şu Himalaya dağlarına müthiş yağ- yağış oluşacak. altı ay boyunca süper yağış olur. Muson rüzgarları deyince yaz musonu yağıştı bak. Kış musonu değil ama şimdi anlatacağız onu da. Kışın hocam durum nasıl oluyor? Kış mevsiminde karalar soğuk olur değil mi? Soğuk olduğu için yüksek basınç alanı olmaz mı Asya kıtası? Peki Hint okyanusu henüz soğumadı. Ilık yani alçak basınç. Bu durumda karadan dikkat edersek okyanusa doğru rüzgar eser ve karada nemin kaynağı olmadığı için yağış getirmez bu rüzgarlar. Sadece eğer okyanus üzerinden yoluna devam edip o yol üzerinde adalar varsa oralara yağış bırakabilir kuş musonu, kış musonu. Başka türlü yağış olayı mümkün değil. Yani şu Asya ana karasına Hindistan, Çin vesaire oralara kış musonu yağış bırakamaz. Çünkü karadan rüzgar okyanusa doğru gidiyor. Yağış olması için okyanustan gelmesi lazım. Evet, herhalde anlaşıldı. Sadece kış musonu şu okyanus üzerindeki Endonezya adaları, işte Sri Lanka mesela bakın şurada gibi e, adalara yağış bırakabilir. Onun dışındaki yerlere yağış bırakamaz diyoruz. Muson rüzgarları da böyledir arkadaşlar. Peki örnek bir sorumuz var. Diyor ki yukarıdaki şekilde şematik olarak gösterilen rüzgarlarla ilgili yargılardan hangisi yanlıştır? Şimdi otuzdan başlamış altmışa doğru gitmiş. Demek ki bu rüzgar batı rüzgarı. Hmm, hemen batı rüzgarını yazıyoruz. Batı rüzgarı. Peki batı rüzgarları nerede etkili? Orta kuşakta. Evet. Kıtaların batısına yağış bırakır. Bak görüyoruz. Batısına yağış bırakır. Doğru. Ulaştıkları yerlerde iklimi ılımanlaştırır. Değil mi? Ilıman okyanus iklimi. İşte bu ılıman okyanus ikliminde batı rüzgarları ve Gulf Stream sıcak su akıntısı etkili olmuştur. Avrupa için söylüyoruz mesela. Peki ülkemizde etkili midir? Evet. Ülkemizde var. Çünkü ülkemizden de geçiyor. Ama bu rüzgarlar yıl içinde yön değiştirmezler. Dikkat. Yıl içinde yön değiştirmezler. Tamam. Önemli. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olur. Evet. Bu e, rüzgarların en azından girişini yaptık. Rüzgarların ikinci kısmını bir sonraki derste anlatacağız arkadaşlar. Hadi bakalım.